Haddesena Adem kâle akhbarana Şu'betu kâle akhbarana Amr ibn Dinar kâle semi'tu Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anhuma kâle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yahtubu. Peygamberimiz hutbe okurken ve huve yahtubu cümlesi hal cümlesi. İsim cümlesi olarak gelmiş. Hutbe okuduğu halde demektir. Hutbe okurken Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ câe ahadukum vel imâmu yahtubu ev kad harace fel yusalli rek'ateyn. Sizden biriniz geldiğinde imam hutbe okuyorsa veya hutbeye çıkmış ise fel yusalli rek'ateyn, iki rekat namaz kılsın. E şimdi bir önceki hadiste bu iki rekat yok. Demek ki bazı hadis-i şeriflerde bütün her şeyi, bütün rekatları nakletme düşüncesi yok. Burada e, yani cuma namazından önce iki rekat kılınması rivayeti var. iki artı iki şeklinde kılınması var. Dört rekat şeklinde kılınması var. Burada iki rekat kılınmasına dair hadis-i şerifi delili görmüş oluyoruz. İmam Buhari aynı konudaki bütün rivayetleri zikretmiyor. Kendisi için en kuvvetli, en sahih rivayet hangisi ise onu zikrediyoruz. Burada e, Sahih-i Buhari'de şunu görüyoruz. Farklı mezheplerin e, görüşlerinin delillerini de okumuş oluyoruz. E, Hanefi ulemasından İmam Zeylai vardır. Sudanlı bir alim İmam Zeylai. Hanefi fıkıh kitaplarından, temel fıkıh kitaplarından El-Hidaye kitabının hadislerini tahric etmiştir. Yani bu hadislerin ravilerini, derecelerini ayrıntılarıyla beyan etmiştir. Tahric ilmi noktasında en önemli eserlerden biri Nasbur Raye'dir. Hafız İbn Hacer el-Askalani bu Nasbur Raye kitabını Ed-Diraye kitabında özetlemiştir. Nasbur Raye dört cilt halinde basılmıştır. Nasbur Raye kitabında her konuda delillerimiz diyor. Bu konuda mesela abdest konusunda delillerimiz dedikten sonra diğer mezheplerin delillerini de zikrediyor. Ehadisül husum, karşı tarafın delilleri. Onu da ayrıntılarıyla zikrediyor. Yani burada ilmin sadece benim görüşüm, sadece bizim görüşümüz, bizim mezhebimiz değil, bütün ehli sünnet mezheplerinin, hak mezheplerin dayandığı delilleri, hadisi şerifleri ve derecelerini son derece ilmi bir şekilde ortaya koyan bir eser. Nasbur Raye E, Fi Tahrici Ehadithil Hidaye isimli eser. Bu İmam Zeylai'nin bir özelliği var. Bu kitabı yazınca Mısır'da, o sırada Mısır'da bulunan Hafız Zeyneddin el-Iraki'ye bu eseri gönderiyor. Bu eseri gözden geçir. Hatalar, kusurlar, eksiklikler olabilir. Göremediğim bazı şeyler olabilir. Mülahazalarını not et, bana tekrar gönder diyor. Sudan'dan Mısır'a eseri gönder. Bir nüsha kaybolduğu zaman yeniden yazılması yıllar alacak bir eser. Çok çok değerli bir tahriç ilmiyle, hadis tahriciyle meşgul olan Türkiye'de pek kişi yok. Hadis tahriç ilminin yani derinliklerine inen kişi pek fazla yok. İslam dünyasında da e, son yıllarda üniversitelerde tahriçle ilgili bazı böyle mukaddime sayılabilecek eserler yirmi otuz civarında üniversitelerde eserler mevcut. Tahriç konusu çok derin bir konu. Şimdi e, bunun üzerine Hafız Zeyneddin el-Iraki inceledikten sonra eseri gönderiyor. O da İhya Ulumiddin hadislerinin tahricini yazmış. E siz de lütfen bu e, hadisleri inceleyin. Benim yaptığım bu çalışmayı, e, mülahazalarınızı bana gönderin. Biri Şafii, biri Hanefi. Farklı mezhepten olmak ilmi tartışmaya engel değil. Bizim anladığımız manada mezhep kavgası yok. Sadece deliller noktasında şu delilleri şundan daha kuvvetli görme noktasında bir iki ayrı anlayış mevcut. Yoksa kesinlikle birbirine muhalif değil. Yani İmam Şafii Hazretleri Küfe'ye geldiğinde bayram namazını İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezhebine göre kıldırmış. Efendim demişler, görüşünüzden dönün. Hayır, onun huzurunda demiş. Ben kendi içtihadımla amel edemem. Şu hürmete bakın. İmam-ı Azam e, Hicri yüz elli yılında vefat etmiş. İmam Şafii de Hicri yüz elli yılında dünyaya gelmiş. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye gösterdiği hürmet birçok konularda ilmi açıdan farklı düşünebilir ama hürmeti, saygısı, sevgisi başka. Evet, burada e, bu noktada yani cuma namazına giden kimse e, cuma namazının e, farzından önce iki rekat bu hadis-i şerife göre veya iki artı iki dört rekat namaz kılmalıdır. Şimdi diğer hadis-i şeriflerle birleştirirsek Cuma'ya ilk gidene deve sevabı var. İkinci saatte gidene, üçüncü saatte en son gidene sanki bir e, yumurta sadaka vermiş gibi sevap var. Yani derece derece azalıyor. Ee, peki imam hutbeye çıkan kimsenin sevabı olmuyor. Dolayısıyla cumaya erken gidecek Müslüman ve cumanın ilk sünnetini kılmaya çalışacak. O kadar önemli ki bu ilk sünnet. Hatta bu hadis-i şeriften İmam Ebu Hanife şöyle anlıyor. O kadar önemli ki eğer bu namazı kılmazsa, imam hutbeye çıkmışsa farzından sonra bu namazı kılmalı. Çünkü Peygamber Efendimiz hutbede olsa bile kılsın diyor. Buradan bir başka mana anlıyor. Bu namazı kılsın manasını anlamıyor Hanefiler. Buradan anladıkları mana, yani bu namaz çok çok önemlidir. İmam hutbeye çıksa bile kılmalı ifadesinden bu namazın önemli bir namaz olduğunu. Tabii şöyle önemli diyelim. Nafileler arasında önemlilik derecesi var. En sevabı bol, mutlaka kılınması gereken sabah namazının ilk sünneti, sonra öğle namazının ilk sünneti ve en son ikindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti, sünneti gayri müekkede dediğimiz namazlar. Evet, e, bu hadisi şerifle böylece noktalamış oluyoruz. Her zaman olduğu gibi tadında bırakıyoruz. Yine bir başka hadis-i şerif meclisinde buluşmak üzere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cennet bahçelerine uğradığınızda aman istifade edin. Biri dedi, ya Resulallah bu cennet bahçeleri neresi? İlim halkaları buyurdu. Kur'an-ı Kerim halkaları, zikir halkaları, hadis-i şerif halkaları. Yani bu halka cennet bahçesi. Kur'an-ı Kerim halkasında, Kur'an-ı Kerim ilimlerinin öğrenildiği bir halkada melekler etrafı kuşatır. O halkaya rahmet iner. Cenab-ı Hak onlarla iftihar eder ve onları ilahi rahmet kaplar. Rabbim bu ilahi rahmetten, bu hadis-i şerif halkasına, meclisine inen bu ilahi huzurdan, rahmetten bizleri hissedar eylesin. Ehabbul a'mali ilallahi teala edvamuha ve in kalle hadisiyle bitiriyoruz. Amellerin Allah'a en sevgili olanı az da olsa devamlı olanıdır. Haftada bir takip edelim ama bu dersleri takip edelim. Allah hepinizden, dinleyenlerden, yaşayanlardan, uygulayanlardan razı olsun. Rabbim hayatımızı Kur'an-ı Kerim'e göre ve sünnet-i seniyyeye göre en güzel şekilde düzenlemeyi, huzurlu bir hayat yaşayıp huzuruna selim bir kalple varmayı, cennet ve cemaliyle müşerref olmayı nasip eylesin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.